Başarsanız öbür 7 ayda iş tamamen
Yani Mayıs'ın sonuna kadar 2 ay değil. Bizim öyle bir programımız var. Mayıs'ın sonuna kadar Büyük Birlik Partisi Türkiye'de kamuoyu araştırmalarında, gerçek yapılan kamuoyu araştırmalarında, öyle AK Parti'nin bilmem hangi partinin yaptığı kamuoyu araştırmaları değil. Bağımsız kuruluşlar tarafından yapılmış kamuoyu araştırmalarında biz mesela şu anda gerçek bir şey söyleyeyim mi?
mesela
Rakam. Büyük Birlik Partisi Türkiye'deki oyu %3.2'dir. Bugün. Geometrik dizi şeklinde katlanarak gidiyoruz dememizin sebebi budur.
O zaman siz bunda iddia ediyorsunuz ve buna kesin diyorsunuz.
Evet.
O zaman sizin eski MHP kökenliler diyelim Büyük Birlik Partisi'ne mi bir çatı altında mı toplandı?
Daha henüz toplanmış değil.
Geliyorlar mı yani?
Daha henüz toplanmış değil. Sadece MHP'liler değil ki. Biz MHP'nin oylarına talip değiliz. MHP son seçimde %8 oy aldı.
Sadece ülkücüler değil diyorsunuz.
Yani yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Biz büyük, büyük Birlik Partiyiz.
Diğer sağ partilerden bir de bize katılım var diyorsunuz.
Biz Büyük Birlik Partisiyiz ve Türkiye'nin büyük birliğini, Türk milletinin büyük birliğini, değişik fikirlerdeki, cemiyetteki, cemaatteki, mezhepteki, meşrepteki insanların büyük birliğinden, Türk milletinin büyük birliğine, mazlumların büyük birliğine, hatta dünya insanlığının büyük birliğine gitmek istiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Biz öyle çok fazla tabelaların önünde politika yapıp da %8'leri onu çekmek niyetinde değiliz. Türkiye'de %5 insanlar çok aldılar ama muktedir olamadılar.
o tabela deyince ne o başkanım, onu anlayamadım ben.
Milletten beraber.
Tabela deyince, tabelanın önünde durunca
Yani çok böyle yani efendim bir tane işe girmek için veyahut da bir tane popülist politikalan işte kantin ihaleci, bilmem ne ihaleci biz öyle bir politikaya hiç alışmadık, yapmadık da. Yani öyle bir politika yok bize.
Siz bunu yapmayacak mısınız?
Yapmayacağız bundan sonra.
Ama
Yapsaydık 50 yaşta geldik, şimdiye kadar yapıp bir yerlerde olduk. Türkiye'yi yönetenler bu ülkede
aynı düşüncede olanlar bunu yaptı geçmişte.
bizim için fark etmiyor. Biz onlar için de değildik.
Evet efendim.
Biz onların içinde olmadık onlar yaparken.
Ama zamanınızda genel başkanınız içindeydi bunların.
Onlar yapmadan beraberdik. Biz iktidar olmadan onlarla beraberdik.
Ha, o ayrı.
Lütfen.
Tabii.
Biz bugün bizim fikirdeki insanlar ayrı ayrı partilerde olabilirler.
Evet.
Çok önemli değil. Yani Büyük Birlik Partisi veyahut da diğer partiler insanın ne dinidir, ne töresidir, ne milletidir, ne devletidir.
Evet.
İnsan bunlardan ayrılamaz. Partilerden mi? Çok rahat ayrılır.
yani
Fikirleri inkişaf etmediği zaman partilerinde onlardan ayrılıp giderler.
Evet Haydar Bey.
en sonki seçimlerde siz de mesela %1.2 yani 322 bin oy almışsınız.
Bir sistem bu.
Yani bunu, yani benim elimdeki veri 322 bin, yani 1.2 bir oy almışsınız.
382 bin. Evet, 382 bin. Evet.
Yani bunun bir anda şu yani bugünkü aşamasıyla hani dediniz ya ekonomide olsun kendimizi çok tanıtamadık, sadece bu Hrant Link hadisesiyle ortaya çıktık. Yani bunun siz 2 ayda %10'a ulaşacağınızı nasıl bir veri bu?
Mayıs'ın sonuna kadar. Mayıs'ın sonuna kadar eğer bu trend içerisinde artmaya devam edersek biz %10'a ulaşacağımıza inanıyoruz. Yani sizin sorduğunuz soruya cevaben söylüyorum.
Yani şu olumsuz
Şu anda ittifak düşüncemiz yoktur, onu demek istiyorum.
şunu diyorum ben Sayın Başkanım, yani reklam olsun gene olumsuz olsun manasında biz bunu %10'a bu şekil mi ulaşırız yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Türkiye'de her hafta bir katılım töreni yapıyoruz.
Evet.
Şu anda bizim kadar diri, bizim kadar dimdik ayakta duran ve bizim kadar gündemi takip eden ve gündemden beraber olan bir parti yok. Onlar eski argümanlarla beraber politika yapmaya çalışıyorlar. Bizim bir avantajımız daha var. Bizim söylemlerimiz hiç iktidarın ucundan tutamadı.
Evet.
Yani bir tek o kaldı diye bir sloganımız var. Herkes bir tek biz kaldık. Yani bugün muhalefette Türkiye'nin yönetimini eleştiren partiler bir iktidar olmadılar mı?
Ama insanlar şu anda yeni bir şey denemek için artık yorulmadı mı Sayın Başkan?
Olmadılar mı? Hayır, milletin bu karakterini zaten çok seviyoruz. Bu ülkeyi yöneten partilerin hiçbirisi vatan haini değil. Milleti iyi yöneteceğiz, pardon, devleti iyi yöneteceğiz de milletten oy aldılar.
Evet.
Ve millet çok doğrusunu yapıyor değiştirerek. %1.2 oy aldınız diyoruz. Büyük Birlik Partisi %1.5'tan 1.2'ye aldılar. İktidar Partisi DSP 1.2 aldı. Efendim MHP %65 oy kaybetti. Efendim Anavatan Partisi %3'e indi. Yani Büyük Birlik Partisi çok fazla oranda oy kaybetmedi.
Yok, Anavatan %5'e inmişti.
Yani şunu demek istiyorum. Partiler %60, %70 civarlarında oy kaybettiler. Büyük Birlik Partisi %10 civarında oy kaybetti. Veyahut da 20 civarında oy kaybetti. AK Parti'nin geliş şartları Türkiye'de hazırlanmıştı.
Sizinki hazırlamamış.
Yani şu anda bizim, hayır, bizimki hazırlanmış değil.
Geliyoruz diyorsunuz da sizinki. Evet.
Hazırlanmış olsa bile ama Türkiye'de halk, hayır.
Geliyoruz dediniz. Ama kendinizde mi geliyorsunuz yani?
Türkiye'de halk değiştirmeye alıştığı için, değiştirme refleksini geliştirdiği için biz halka güveniyoruz.
Evet. Evet.
Yani halk hiçbir şekilde bu iktidarların bu şekilde bağımsızlıktan vazgeçeceğimizi ve müstemleke kapalı olacaklarını tahmin etmiyordu. Ama halk diyor ki sen de söyle sana da vereceğim diyor. Şimdi sıra Büyük Birlik Partisi'nde, biz de söylüyoruz. Ha biz söylediğimiz zaman, yapmadığımız zaman halk da bizi tahterevalli gibi aşağı indirecektir.
Ama sizin...
Halkın bu tavrını geliştirmiş olduğu değiştirme refleksini biz çok seviyoruz. Ve ona da güveniyoruz.
Evet.
Türkiye'de böyle bir kadrolaşmanız var mı Sayın Başkan? Yani biz hazırız, kadromuz hazır. Yani Güneydoğu'suyla, Karadeniz'iyle, Ege'siyle.
Bakın arkadaşlar,
Yani her yerde biz bu kadro... Çünkü şu anda bazı ben partilerin Argümanını inceledim. Genelde il başkanlıkları Güneydoğu'da yok.
Bizim mi?
Yani sizin demedim, çoğu partilerin yani. Yani bunlar sanki belirli bir kısımda örgütlenmiş. Yani Türkiye sonuçta
Şimdi ben şu sorunuzu anlamadım. Yani Türkiye'yi yönetebilecek misiniz?
yok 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 şu manada dedim, yönetebilecek, mutlaka yönetirsiniz seçildikten sonra da. Yani Türkiye'yi yönetebilecek alt kadronun önceden oluşması lazım, değil mi? Sizin bu noktadaki sıkıntınız var mı? Ben sizin
Ya,
Hiçbir sıkıntımız
partiniz
bürokratlarınız hazır mı
yok.
ya.
Biz şunu iddia ediyoruz.
demek istiyor Haydar Bey?
Büyük Birlik Partisi'nin bugün geldiği kadrolar Türkiye'yi yönetebilecek güçtedir.
Evet.
Bugün Türkiye'de İçişleri
Evet.
Bakanlığı'ndan benim ilçe başkanımız daha İçişleri Bakanı yapar. Açık ve net söylüyorum. Türkiye'nin halini görüyorsunuz.
Evet.
Maliye Bakanlığı'ndan da benim ilçe başkan yardımcım daha iyi Maliye Bakanlığı yapar.
Evet.
Açık ve net söylüyorum. Gelsin herkesten tartışalım bu konuyu.
İlçe başkanım maliye müsteşarlığı yaptı mı Sayın Başkan?
Kim?
Yani biraz çekişiyor yani, ikileme var. Yani bir ilçe başkanı nasıl Maliye Bakanlığı yapacak? Bu kadar çok radikal kararlı konuşuyorsunuz biraz.
Olabilir. Onlardan hiç eksik tarafları yoktur.